Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün bu videoda sizinle beraber arkadaşlar. Her 50 rütbe ve Spike'a kasıyorum arkadaşlar. Yani çok eğleneceğimi düşünüyorum. Uzatmadan maçımıza geçelim. Çift hesaplaşma oynayacağım abi. Sarıya çift hesaplaşma beni. Hadi bakalım neler yapabileceğiz. Yalnız bu arada çok heyecanlandım ya. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi artık bir tane daha yap. Öldü. Kanka bu adam ne yapıyor? Ya daha kupamız düşük ya, zaten botlar geliyor. Aslında uyuyun, bot dediğimiz adam da yani e-sporcu çıktı. Kanka bot dediğim adam e-sporcu çıkıyor. Neyse, neyse, neyse. Neyse abi, çok kötü oynadım. Çok yanlış oynadım. Çok kötü öldüm. Abi ne yapıyorum ben? Arkadaşlar gerçekten kusura bakmayın. Abi benim kafam gitti ya. Güzel bir gitti. Gaz kanka, uzak dur benden. Uzak dur benden. Uzak dur. Kanka ya. Yapamadık ki bir şey. Güzel. Şimdi lobiye dönelim. Tek hesaplaşma açacağım ya. Çift hesaplaşma da olmuyor. Arkadaşlar bu arada kanalıma like atıp kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Abi yanlış konuşuyorum ya. Ellerim, ayaklarım, ağzım, dilim artık bana yani saygı duymuyor ya. Piper kanka ne haber? Sen bana boş ver. Ne haber kanka? Ne haber kanka? Onu kıysana, ben alayım. Ya artık bir tane daha. Attım da orta bir şey olmaz ki, işlemez. Kanka Kenji sağ. Aşağıda da bu var. Ne yapayım abi ben? Oo ya, en iyi Mortis, en iyi Spike benim lan.
Abi adamın 7 tane yükü var. Sen de en iyi Spike sensin. Tamam. Bekle lan sen. Yük toplarsam senden intikam almaya geleceğim. Neyse ama. Abi birazcık pusalım. Biraz pusalım. Pusarım, pusarım, her daim pusarım, pusarım. Anam bir tane Kenji geliyor. Anam Spike de var. Spike git buradan. Kanka salın. Salın abi, takım olmuşlar ya. Takım mı olmuş yoksa adamın mı? Ha, adamın özelliği galiba. Her neyse. Güzel ya. Güzel. Kaos hediyemizi de açarız ardından güzelce eğlenmiş oluruz. Arkadaşlar bu arada tam şu anda hala like atmadıysanız like atabilirsiniz. Kanka yani daha da saldırıyor ya. Kanka ben şöyle sağlı sollu kaldım ya. Yukarıdakini alacağım. Tamam bak saldım ben seni, dokunma bana. Dokunma bana. Kanka ben senden daha güçlüyüm. Ya da vazgeçtim. Tamam dur, takım olalım. Tamam Edgar kanka. Sen bana dokunma. Abi şimdi onlar bizi niye ben biraz yük toplayacağım. Abi bana göre Spike oynamanın mantığı yüklere odaklanmak. Yani ne kadar çok yükün olursa o kadar da şey oluyor. Şimdi artık yapabilir miyiz? Arkadaşlar bu arada videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Vay anasını ya. Abi sal artık peşimi ya. Üf. Yüküm az. Bir tane yüküm var sadece. Hadi artık. Aha. Aha. Öl artık. Öl. Öl. Hadi bir tane daha. Ne? Ne? Kanka bu nasıl bir şey oğlum? Adamlar e-sporcu olmuş. Her neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Mutlulukla kalın ve bay bay.